Şimdi geçen hafta bir seyircimiz sizinle yaptığımız programdan sonra bana mesaj yollamış. Oradan yola çıkarak ben de bu soruyu hazırladım. Şimdi bu 6 senelik zaman içerisinde gerçekten hizmet hareketinin içerisinde olan insanlar, cemaat fertleri çok büyük bir zulme uğradılar. Hala uğramaya devam ediyoruz. Hep beraber üstelik. Siz işte yurt dışına çıktınız da kendinizi kurtardınız, bizi hiç unuttunuz, düşünmüyorsunuz diyenleri ben sadece bir kenara bırakıyorum. Çünkü öyle olmadığını bilmelerini istiyorum. Fakat bir taraftan da yurt dışına çıkmış olanlar bir taraftan böyle yalnız kaldıkları için, bir taraftan geriye bakıp hayıflandıkları zamanlar oluyor, kaybettiklerinden dolayı vesaire, onlardan dolayı, bazen kimsenin ilgilenmemesinden dolayı ya da ilginin beklenildiği kadar olmamasından dolayı bir gönül kırıklığı yaşıyorlar. Bir taraftan hizmetin içerisinde hareket etmeye devam etmek istiyorlar. Bir taraftan bu kırgınlıklar ya da gönül kırıklıkları var. Şimdi bir taraftan da bu ızdırabı içinde duyduğu için bir şey yapamamanın vermiş olduğu sıkıntıyı yaşayanlar var. Bunlara ne tavsiye edersiniz? Mesela böyle gönlü kırıklara nasıl sahip çıkmalıyız? Neler yapılmalı? Onları hizmetin içerisine yeniden hareketli bir şekilde dahil ederek nasıl bir hareket kazandırmalıyız onlara? Nasıl bir aksiyon kazandırmalıyız? Ben uzun bir giriş tuttum ki sizi de biraz dinlendirmiş olayım diye. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim, anlıyorum.
Estağfurullah.
Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki Cenab-ı Hak bu dünyada hepimizi, her insanı farklı şekillerde imtihan ediyor. Bu imtihan esprisini, şuurunu hiçbir zaman ihmal etmemek, unutmamak. Bu şuurla hayatımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de imtihan olmamızla alakalı o kadar çok ayet var ki, ama bir ayette de وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ ifadesi vardır. Biz sizleri şeyle imtihan edeceğiz. Şey nedir ki? Allah'tan başka ne varlık varsa, ne hadise, ne olay varsa hepsi şeydir.
Hı hı.
Demek ki Allah bizi her şeyle imtihan ediyor. Bazı kardeşlerimizi hapishaneye düşmekle imtihan ediyor. Bazıları oralarda bir şekilde aç, sefil kalmakla onlar öyle imtihan oluyor.
Bazıları da kaçma meşakkatleriyle imtihan oluyor. Bazıları da hicret ettiği yerde imtihan oluyor. Bazıları rahata kavuşur, öyle imtihan olur. Bazıları dışarıda kalmanın keşke içeride kalsaydım daha rahatım diyecek şekilde imtihan olur. Yani iniş ve çıkışlarıyla Cenab-ı Hak ta aklımız başımıza geldiği günden beri imtihan ettiği gibi şimdiki bu hadiselerde biraz daha sert, biraz daha alışmadığımız şekillerde bizleri imtihan ediyor. <clears throat> Herkes bulunduğu konumda imtihan olma şekline göre nelere dikkat edersen ben bu imtihanı kazanırıma riayet ederse, önce bunları bilir ve bunlara riayet ederse inşallah imtihanı kazanmış olacak hem dünyada geleceği adına hem de ahiretimiz hesabına. Ama bu şartlara göre Allah beni böyle imtihan ediyor diye düşünmeyip de hep başkalarıyla meşgul olursa, hapiste yatan dışta gezeni tenkit ederse, dışta gezen de oh hapiste yatmak daha güzeldi, daha çok sevap, Medrese-i Yusufiye diye onu tenkit ederse veya kaçanlar içtekiler, içtekiler dışarıdakilerini tenkit ederse, yani kendisiyle meşgul olmazsa imtihanı kazanma şartları içerisinde herkes imtihanı kaybedebilir de. Bu mesele herhalde çerçevesini çizdim. Anlaşıldığını düşünüyorum. Allah bu şekilde bizleri imtihan ediyor. İnşallah imtihanı kazananlardan oluruz.
Amin inşallah.
Yurt dışında rahat yaşayanlar mı varsa rahat yaşayan ben görmedim. İmtihanı kazanır yoksa hapishanede yatan mı imtihanı kazanır onları bilemiyoruz. Cenab-ı Hak altından kalkamayacağımız ağır yüklerle bizleri imtihan eylemesin. Kısaca bu hususa baştan temas etmek istedim. Açılıma ihtiyacı var. İkinci meseleye gelince bir insanın kalbinin kırık olması aslında imrenilecek bir hadisedir. Hazreti Ömer Efendimiz, anlatacağım biraz, yanlış anlaşılmasını da istemem.
Nasıl hocam?
Hazreti Ömer Efendimiz kendi hilafeti döneminde hep böyle mahzun, kalbi kırık, böyle ağlayan insanlarla oturup kalkarmış. Neşeli, rahat insanlarla pek oturup kalkmazmış. Hazreti Ömer'e biri demiş ki ya kalbi kırık, mahzun insanlarla oturup kalkıyorsun, kalbin kararacak ya biraz da şöyle neşeli, rahat insanlarla oturup kalksana demişler.
Hazreti Ömer ya demiş, amanın siz ne diyorsunuz? Siz duymadınız mı? Kutsi hadisinde Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ne buyuruyor ya Ömer? Ene inde munkesiretu kulubuhum buyuruyor. Allah buyuruyor ki <clears throat> ben kalbi kırıklarla beraberim. Allah kalbi kırıklarla beraber olursa Ömer'in kiminle beraber olmasını arzulardınız ki, yeğlerdiniz ki diyor. Yani biz alışmadık ama kalbimiz kırık. Kardeşlerimize karşı kalbimiz kırık olmamalı. Allah için birileri bizim kalplerimizi kırıyor. Ama bir yönüyle de kalbimizin kırık olması iyi. Çok önemli bir cümle söylüyorum. Namaz kılan, oruç tutan, zekat veren, hacca giden vesaire insanlara hizmet yapan kimseler Allah'a doğru giderler. Seyr-i sülûk ruhani ile Allah'a doğru giderler. Ama bir insanın kalbi kırık olursa Allah ona gelir. Allah'a doğru gitmek mi? Yoksa Allah'ın bizimle beraber olması, daima bizimle beraber olması mı? Özellikle ahiretimiz açısından bu ikincisini herhalde tercih edeceğiz. Ve huve ma'akum eynema kuntum ayeti de bu inceliğe <coughs> bağışlayın temas eder. Siz nerede olursanız olunuz Allah sizinle beraberdir. Efendimizin <coughs> bağışlayın beni.
Estağfurullah.
Efendimiz Aleyhisselam'ın hicrette Sevir mağarasında kalbi en kırık olduğu zamanda o an. Ne olacağı belli değil. Allah'ın teminatı altında olduğunda şüphesi yok. Hazreti Ebu Bekir de telaş etti. Ya Resulallah dedi, az eğilseler görecekler. Efendimiz ona tam çilenin, kalp kırıklığının, kimsesizliğin zirvede olduğu bir anda مَا ظَنُّكَ ya Ebu Bekir Allahu bisneyni Allahu thâlisuhâ. Senin Allah hakkında zannın nedir ki ya Ebu Bekir, o iki kişinin üçüncüsü Allah'tır. Çok daha derin bir şey söylüyorum aynı kulvarda. Efendimiz Aleyhisselam'ın en büyük fethi Bedir zaferi değildir. Mekke fethi de değildir. En büyük zaferi Sevir mağarasındaki bu halidir. Çünkü Allah o halle orada bulunan 200 tane yeminli, dağlı kılıçlı müşriki bertaraf etmiş, mağlup etmiş, hem de evlerin en zayıfıyla mağlup etmiştir.
Evet.
Onun için Kur'an-ı Kerim'de bir ayette Cenab-ı Hak bunu ilahi kelimetullah'ın en zirvesi sayar. Fecale kelimetüllezine keferu sufle ve kelimetullahi hiyel ulya vallahu azizun hakim.
Binaenaleyh kalbi kırık arkadaşlarımız ister hizmetteki bazı insanlardan dolayı, isterse çekilen çilelerden dolayı, ister Türkiye'de, ister hapishanede, isterse yurt dışlarında, dünyanın neresinde olursa olsun Allah için kalbi kırık olan insanlar aslında Allah'ın onlara geldiği, Allah'la daim beraber olduğu imrenilecek bir hadise ve bir yönüyle de Sevir mağarası dönemlerini yaşıyor ki arkasından büyük fetihlerin de şifrelerini, anahtarlarını yanlarında taşıyorlar demektir. Bunu isterse kalbi kırıklara bir teselli olarak söylediğimi kabul ediniz. İsterse bir hakikatin, gerçek hakikatin bir beyanı olarak kabul ediniz.
Evet.
Bir de bu hususa temas etmiş oldum. Bir madde daha söyleyeceğim. Önemsiyorum bunu da. Aslında bizim halimiz Efendimiz Aleyhisselam'ın hicretle, sahabe-i kiramın da hicret etmesinden sonra Medine-i Münevvere dönemiyle hicret edemeyip Mekke'de kalan diğer sahabe-i kiramın durumuna benziyor. Evet, bütün sahabe-i kiram hicret etmedi. Yaşlılar vardı, kadınlar vardı, çocuklar vardı. Onlar Mekke-i Mükerreme'de idiler. Ve aynen o musallat olması müşriklerin devam ediyordu. Mallarını yağma ediyorlardı, tecavüz ediyorlardı, işkence yapıyorlardı. Ama onların bazen beyleri, bazen abileri, babaları Medine-i Münevvere'de idi. Her şeyi anlatan Cenab-ı Hak acaba o dönemi anlatırken bize ne demiş? Kur'an'dan bir ayet var, onu yakaladım bugün. Nisa suresi 75 ve 76. ayetler. Hem Türkiye'de kalmış kalbi kırık hapiste yatan veya bir şekilde gaybubette olanlara hitap ediyor bu ayet. Hem de hicret etmiş yurt dışlarında olan kimselere hitap eden ayeti kerimedir bu ayeti kerime.
Evet hocam.
Çünkü şartlar aynen şartlarımız o döneme benziyor. Nisa suresindeki 75. ayet şu. Yurt dışına gidenlere hitap ediyor bu.
Hı hı.
Ve mâ leküm lâ tukâtilûne fî sebîlillâh. Size ne oldu ki diyor, siz Allah yolunda mukatele etmiyorsunuz, mücahede etmiyorsunuz.
Hı hı.
Şimdiki kelimesiyle Allah yolunda hizmet etmiyorsunuz diyelim. Tankı, tüfeği, topu alıp mukatele edecek, vuruşacak halimiz yok. Ve mâ leküm lâ tukâtilûne fî sebîlillâh. Bize diyor Cenab-ı Hak.
Hı hı.
Yurt dışında olanlara söylüyor. Size ne oluyor ki? Yani o zamana göre Medine-i Münevvere'ye hicret etmiş olan sahabe-i kirama söylüyor. Vel müstad'afîne miner ricali ven nisâi vel vildan.
Yani zayıf düşürülmüş Mekke'de erkeklerden, kadınlardan ve çocuklardan Mekke-i Mükerreme'de zayıf düşürülmüşleri kurtarmak için siz niye Allah yolunda mukatele etmiyorsunuz diyor.
Evet.
Şartlara bakın, aynen devrimize benziyor. Bizim yurt dışında yapacaklarımız var. Ama o gün Mekke-i Mükerreme içinde kalanların da şöyle yaptığını söylüyor Cenab-ı Hak. Şu anda Türkiye'de el uzatılmayı beklenenler de şimdi okuyacağım bölüme göre hareket etmesi lazım.
Hı hı.
O zayıf erkekler, kadınlar ve çocuklar için diyor ki ellezîne, o zayıf olan erkek, kadın, çocuklar yekulûne diyorlar ki Mekke'de Rabbena ahricna min hâzihil kariyeti zalimi ehluha. Ey Allah'ım, halkı zalim olan şu kariyeden bizi çıkar Allah'ım diyorlar. Dua yapıyorlar.
Hı hı.
Halkı zalim, önce idareci zalim, zalim olunca idareci de zalim olur. Bu noktasıyla Türkiye'nin halkları bir nefis muhasebesinden kendini geçirmesi lazım. O kadar zulme ses çıkartmayanlar da zalimlerin ta kendileridir. Onlar da vicdansızdır. Allah'la ne kadar irtibatları var onları bilemem. Ama Mekke'de halkı zalim, idarecileri zalim olan bir diyarda yaşayan, orada ezilmiş, zayıf düşmüş erkek, kadın ve çocukların böyle demelerini istiyor Cenab-ı Hak. Belki onlar da öyle diyorlardı. Allah onların durumunu bize naklediyor. Ve sonra bir dua daha. Vec'al lena min ledünke veliyen. Mekke'dekiler diyorlardı ki ey Allah'ım bize bir sahip gönder.
Hı hı.
Ey Allah'ım bize bir sahip gönder diyorlardı. Ayet devam ediyor. Vec'al lena min ledünke nasira. Allah'ım kendi katından bize bir nusret ihsan eyle. Nusret Allah'ın manevi yardımıdır. Teyidat-ı ilahidir. Allah'ın manevi takviye etmesidir. Eğer Allah bir ferde veya bir cemaate nusret ediyorsa arkasından da yakında fetih gelecek. Bütün müşkiller bertaraf olacak demektir. Fethin şartı nusreti ilahidir. Ve uhra tuhibbuneha nasrun minallah ve fethun karib. Sevinebileceğiniz bir şeyden daha haber vereyim mi? Ver ya Rabbi. Yakında bir nusret, arkasından da bir fetih ve beşşiril müminin. Herhalde Saf suresinde bir ayet bu. Binaenaleyh o kalbi kırıklar, ıstırap, çile içinde, işkence içinde olanlar, Mekkelilerin o günkü Mekke'de kalan mazlumların yaptığı bu duaları yapacaklar ve Bize düşen de nedir? Dışta olanlara düşen de nedir? Ayetin baş tarafıyla 76. ayette anlatılan kısmı yaşamaktır. Ayetin baş tarafında ne diyordu? Ya size ne oluyor ki? O Mekke'de zayıf düşmüş kadın, erkek ve çocukları kurtarmak için Allah yolunda çarpışmıyorsunuz. O zaman burada bize düşen müthiş bir mükellefiyet var. Hemen bu işi çözemeyiz ama derdimiz, sancımız olmalı. Onların derdi derdimiz, sancıları sancımız, ıstırapları ıstırabımız olmalı. Hatta onlardan daha fazla mustarip olmalıyız. Neden? Çünkü hasta sahibi hastadan daha çok sıkılır. Mesela babanız hasta oldu, inliyor. Sen de onun başında ona bakıyorsun. Sen hasta değilsin ama fakat babandan daha çok fazla sıkılırsın. Evet, ıstırap çekiyorlar, hayal ediyoruz. Ama biz onların da ıstıraplarını yudumlayarak, gurbetin, maddi sıkıntıların, çaresizliğin de bir kısım şeylerini yudumlayarak acaba ne yapmalıyız, ne etmeliyiz ki bu kardeşlerimize el uzatmalıyız?
Evet.
İster maddi muavenet olarak, isterse Allah yolunda çarpışarak. 76. ayet şu. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا, o iman edenler ki, özellikle Medine-i Münevvere'ye hicret etmiş olan o iman edenler ki, yukatilûne fî sebilillah, Allah yolunda onlar çarpışırlar. O zaman bunu birkaç şekilde yapacağız.
Hı hı.
Çok önemli birkaç şey aktaracağım. Sahabe-i kiram hicretten sonra Medine'de ne yaptıysa ta 10 sene sonra Mekke'dekilerini kurtarmak için. Acayip bir cümle oldu bu. Hemen olmuyor demek. 1-2 sene içinde olmuyor demek.
Evet.
10 sene sonra hicret eden sahabi Mekke'de kalmış o zayıfları kurtarmak için ne yaptılarsa, ne yaptılar? Bedir'e çıktılar. Uhud'a gittiler. Hendek oldu. Ticaret yaptılar. Bütün dünyayı fethetme gayretleriyle. Zaten etrafı fethetmeden, kendi lehinize çevirmeden iç dünyayı fethedemezsiniz. Niye Fatih İstanbul'u fethetti? Çünkü önce etrafını fethetti de ondan sonra. Niye Efendimiz Aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'yi fethedebildi? Çünkü önce etrafını fethetti de ondan sonra dıştan gelecek yardımlar kalmadı, kesildi. Mesela Kudüs fethine baktım geçen hafta. Niye Ebu Ubeyde Kudüs'ü fethetti? Çünkü ondan önce Kudüs'ün etrafını Gazze dahil olmak üzere fethetti. Etraftan gelebilecek bir yardımları kalmadı ve böylece fetih başladı. Binaenaleyh uzun vadeli bir şeydir. Bütün dünyaya dağılmış olan kardeşlerimiz dünyadaki demokratik sistemi değerlendirerek, hukuka riayet ederek Türkiye'de bulunan bütün işkenceler, bütün zulümleri tespit ederek gerekli mercilere, dünyada uluslararası anlaşma yaptığımız, antlaşmalarda imzamız olan ülke ve kuruluşlara, NATO gibi, Avrupa Birliği gibi, Birleşmiş Milletler gibi onlara oraya aktarma, yansıtma, duyurma gayreti ayrı bir mücahede, ayrı bir gayret, ayrı bir vazife.
Hı hı.
Onlardan tutunuz da sahabe-i kiram Medine'ye 300 kadar insanla hicret etti. Ama Efendimiz Aleyhisselam veda haccına geldiği dönemde yani 15 bin kişiyle çıktı oradan neredeyse 60-70 bin kişi oldu. Yani etrafta Müslümanlığa iltihaklar oldu. Öyleyse biz de gittiğimiz diyarlarda ehli imanın sayısını arttırmalıyız. İnsanların iman noktalarıyla gönüllerini fethetmeliyiz. Ve cihanda sesimizi duyurabileceğimiz, tarrakalar meydana getirebileceğimiz hem inançlarımızı hem de insanlığımızı hem de mazlum ve masum olduğumuzu bütün dünyaya duyurabileceğimiz büyük bir hamle, büyük bir gayret içerisinde bulunmalıyız ve intikamımızı da ancak bu şekilde alabiliriz ve sadece bu ruhla, bu inançla yaşamalıyız. Onun için ülkede olanlar sabırla, dua ile şartları içinde imtihanı kaybetmemek, imtihanı kazanmak için yaşayacaklar.
Evet.
Ve onların da orada şöyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Lisan halleriyle iyi irşat yapıyor. Yani o hapishanede yatanlar filan, ya bunlar mı terörist diyor ya? Oradaki gardiyanlar filan. Bunlar mı terörist ya?
Evet.
Sabah akşam tesbihat yapan, cevşen okuyan, dua eden insanlar terörist olamaz. Onların insanlığını oradakiler de görüyor. Aslında Türkiye'de görüyor. Normalde biz terörist olsaydık onların zannı veya iftirası gibi, ya bizim silahlanmamız, Türkiye'deki bu insanları bertaraf etmemiz öyle PKK gibi filan da olmazdı. Ama karıncayı bile incitmeyen gerçekten böyle.
Evet.
Benim evime bir sinek giriyor da pencereden onu vurmuyorum. Yani böyle havluyla filan pencereyi açıyorum, çıksın dışarıya, ben burada öldürmeyeyim, öldürmesin. Ya ben bir sineğe karşı bu kadar şefkatliyken nasıl terörist olabilirim? Ama bunlar anlaşılacak. Bu münafık dönemde mutlaka bitecek ama mutlaka bitecek. Hem de bir daha bu çapta dirilmemek üzere bitecek.
İnşallah.
Ve kardeşlerimizin o Sevir'deki çektikleri çilenin ileriki zaferlerin de fethül fütuhu olması gibi olacak. Ve biz anarşist filan da değiliz. Türkiye de bunu anlıyor, dünya da bunu anlıyor. Netice itibariyle çilesi çok ama kazancı fevkalade çok olan, zirve olan bir kulvar içerisindeyiz.
İnşallah.
Yani öyle bir şey ki kaybedeni bile neticede kazançlı olabileceğimiz bir noktada. Onun için kardeşlerimizin halini üzülmemek mümkün değildir.
Evet.
Bir ayet daha yazmışım buraya. Sure-i Muhammed'de 13. ayet. Ve keeyyin min kariyetin hiye eşeddu kuvveten min kariyetikelleti ahrecetke ehleknâhum felâ nâsire lehum. Diyor ki nice şehirler vardır ki halkı seni süren Mekke şehrinin halkından daha kuvvetli idiler. Efendimiz'e teselli veriyor. Daha önceki tarihte nice kuvvetli halklar vardı.
Hı hı.
Mekke'den seni süren o halktan onlar daha kuvvetli idiler. Ama biz onları imha ettik diyor. Yani Mekkeliler de imha edeceğiz demek bunun manası. Zulmedenleri Cenab-ı Hak tarihin bütün dönemlerinde hep helak etmiştir. Ve böyle bir helaket bu zalimlerin de başına geleceğinden hiç kimsenin ama hiç kimsenin şüphesi olmamalıdır. O kardeşlerimiz yurt dışında olsalar, buradakileri görseler onlar da bize üzüleceklerdir. Yani bir kasıt yok, bir maksat yok. Herkes kendi kaderini yaşıyor. Allah bizi farklı şekillerde imtihan ediyor. Suçu birbirimize atarak, kalplerimizi birbirimize karşı kırarak bu imtihanı kaybetmemek için azami gayret sarf etmeliyiz diye düşünüyorum.
Hı hı. İnşallah. Bekir Çınar hocamız bir soru sormuştu hocam. Diyor ki Mekke'de olanlar, dışarıda olanlar, yani Medine'de olanlar değil de Mekke'de olanlar öncelikle seslerini çıkarmalı değil mi diyor. Ben Mekke'de olup da mesela hicretten sonra Mekke'de kalıp da Mekke'nin müşriklerine, idarecilerine kafa tutmuş olan, ondan sonra isyan etmiş olan çok kimseyi duymadım. Yani siz...
Biraz kuvvet dengesi hesap etmek lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Biz müsbet hareket etmeliyiz. Vuruşmalara, çatışmalara girmemeliyiz. Şimdi tabi o zaman bir incelik söylemek isterim. Mekke'de bir devlet gücü yoktu.
Hı hı.
Şimdi devlet gücü var yani. Devletin polisi var, jandarması var, askeri var, silahlı grupları var. Onlarla öyle ses çıkartamayız. Demokratik olarak da zaten başınıza bir tokmak vurmuşlar. Demokratik olarak da sesinizi şimdilik çıkartamıyorsunuz. Ama herhalde az bir delik bulduğu an bir anda farklı şekillerde patlamalar olacağını ve bu işin onlar zalimler aleyhine gelişeceğini tahmin ediyorum. Tarihin verileri bizi bu istikamete yönlendiriyor.
İnşallah.
Çünkü ayeti okudum. Sure-i Muhammed 13. ayet. Diyor ki ya Muhammed Aleyhisselam, Cenab-ı Hak Efendimiz'e Mekke halkından daha kuvvetli, o zalimlerden daha kuvvetli, daha önce nice zalim kavimler vardı ama biz onları helak ettik diyor yani. Onların helak geldiği zaman da bir yardımcıları olmadı diyor. Fela nasire lehum. Netice itibariyle herhalde o dönem Cenab-ı Hakk'ın kanunu değişmiyor. Yani sünnetullah değişmiyor.
Evet.
Öyle bir dönemde gelecektir. Ben isterim ki onlar da tövbe etsinler.
İnşallah.
Bunu daha önce de söylemiştim.
Evet hocam, evet.
Böyle bir başlarına tokat gelmeden, kahır tokadı yemeden keşke tövbe istiğfar etse hem dünyalarını hem ahiretlerini kurtarsınlar arzularım. Şefkatim hiçbir insanın azap çekmesine, helak olmasına, özellikle cehenneme gitmesine müsaade etmiyor yani. Keşke, keşke diyoruz.
Evet hocam.